Senin gerçeği kabul edecek kadar cesaretin yok.
Patrika yenge ve Virat abinin bunu saklamaya çalışmasını anlamıyorum. Ama sonunda Sayı yenge her şeyi ortaya çıkardı. Herkesin önünde Pandora'nın kutusunu açıp gerçeği herkese söyledi. Artık her şey ortada. Biliyor musun, bunu duyunca çok hoşuma gitti.
Ona haber vermek zorundayım.
Neden haber verelim ki? Bir şey yapmak için onun iznine ihtiyacım olduğunu sanmıyorum ben. Ne ben bir çocuğum ne de o benim vasim. Eğer beni gerçekten önemsiyorsa o zaman bir şekilde beni bulur. Yanılıyor muyum?
Sayı'nın seni umursadığı falan yok. Sadece senin annen yüzünden bu kadar küstah bir hale geldi.
Ona önem verdiğin için kalbin kırılmış olabilir. Birbirinizi neyin üzdüğünü Sayı ya da sen cevaplayabilirsiniz. Bunu bir düşün ve sakin bir şekilde.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.